Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, sonunda yepyeni bir video ile karşınızdayım. Uzun zaman oldu. Yaklaşık iki ay oldu. Video çekemedim arkadaşlar. Çünkü Danimarka'ya geldim. Danimarka'dayım şu an. Çalışıyorum. Danimarka'da çalışıyorum. Yurt dışına geldim çalışmaya. Ee, bugün e, sizinle birlikte bir mukbang videosu ve Danimarka'da yaşadıklarımı anlatacağım. Ee, bir de şöyle yanımda tavuklu körlü makarnam var. Bir de burada böyle değişik meyve sulu böyle hafif içecekler var. Bu da Dragon Fruit ejder meyvesi, biliyorsunuz arkadaşlar bunu. İkisini, birini yiyeceğiz, birini içeceğiz. Köri soslu makarna, salata, soğuk yeniyor. Böyle açalım. Kokusu gayet hoş. Danimarka'da bayağı hazır yiyecek sektörü var arkadaşlar. Ee, yurt dışında gördüğünüz gibi bayağı hazır şeyler çok. Bu yaklaşık yirmi krondu galiba arkadaşlar. Ee, kırk T L gibi para yapıyor. Burada yirmi kron fazla bir değerli değil. on kron, yirmi kron fazla bir şey yok yani. Tadına bakayım hemen. Tadı gayet güzel, güzel yapmışlar. Danimarka'ya neden geldim arkadaşlar? Türkiye'de işlerin biraz daha bozulması nedeniyle Danimarka'da aldığımız maaş konusunda daha yüksek bir meblağ olduğu için burada çalışmaya karar verdim. O yüzden buraya geldim ve bir aydır falan video hiç atamadım size. Şimdi tripod miripod aldım işte hepsini. Bakalım bu saatten sonra videolara devam edeceğiz. Ama mukbang olarak devam edeceğiz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Tadı gayet güzel. Şu anda e, koronavirüs burada da üst seviyelerde arkadaşlar. Hatta Türkiye'den daha üst bir seviyede. Belki duymuşsunuzdur, Danimarka bütün kuralları kaldırmıştı. Bütün koronavirüs kısıtlamaları kalkmıştı Danimarka'da ama şimdi tekrardan geri geldi hepsi. Umarım daha fazla artmaz.
Danimarka vatandaşları çok hoşgörülü insanlar arkadaşlar. Her konuda yardımcı oluyorlar. Ba- bazı devlet dairelerinde kurallar çok katı ama her şey e, kitabına uygun olarak yapmak zorundasınız. Bildiğiniz üzere Türkiye'de kur acayip arttı. Danimarka'ya gelme sebeplerimden biri de bu. Ee, burada daha iyi paralar kazanıp daha iyi e, yaşam kendimize sunabiliriz bir iki yıl, üç yıl içinde. Umarım bu <laughs> hayalimizi de gerçekleştiririz buraya gelip. Şu şimdi bu değişik içeceğin tadına bakacağım arkadaşlar. Vitaminliymiş. Hafif gazlı ama tadı efsane güzelmiş. Bir gün yurt dışına çıkarsanız denemenizi mutlaka tavsiye ederim böyle şeyleri. Gerçi bu Danimarka'da var galiba, tam bilmiyorum. Gayet güzel. Arkadaşlar Danimarka'ya nasıl geldiğimi soruyorsanız ben Bulgar vatandaşıyım aynı zamanda. Bulgar vatandaşı olduğum için pasaportum var. Bulgar kimliğim var. Bu yüzden de Danimarka'ya girişlerimiz serbest. Vize hiçbir şey istemiyor. O yüzden böyle bir karar almak zorunda kaldık. Eşim Türkiye'de, eşimi sorarsanız biraz ayrılık, gurbet zor oluyor ama e, yapacak bir şeyimiz yok. Buraya gelmek zorunda kaldık. Buradan da beni desteklerseniz, takip etmeye devam ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bu bir açıklama videosu gibi olsun. <laughs> iki ay boyunca atmadığım için sizden de özür diliyorum. Video gelmedi iki ay boyunca çünkü işler, ev yerleşme derken bayağı bir zaman geçiyor, yoğun oluyor. O yüzden anca fırsat bulabildim arkadaşlar. Umarım daha güzel videolar da yaparız. Bakalım ilerleyen zamanlarda neler olacak.
Makarna çok güzelmiş gerçekten. Bir de burada soslu yemekler çok var arkadaşlar. Soslu e, mesela balık yemekleri olsun, sushi, çiğ balıklar, e, çiğ karides gibisinden çok yiyor arkadaşlar Danimarkalılar. Soğuk bir ülke olduğu için yani o seviyorlar. Güzel bir ülke. Sessiz aslında, sakin bir ülke Danimarka. Kimse kimseye karışmaz. Kimsenin bir şeyi yok. Güzel yani. Bir yandan sessiz olması da iyi değil pek. E, geceleri e, erken kapatıyor her yer, akşam olsun. Bazı durumlarda bizim Türkiye'deki gibi restoranlar on iki, bir, iki gecelere kadar açık değil. Burada on on birde kapatıyor hepsi. on on birden sonra acıktıysanız yemek bulamayabilirsiniz, aç kalabilirsiniz. O yüzden evinizde mutlaka her zaman ekstra <laughs> yemekler bulundurmak zorundasınız. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Danimarka'dan hepinize çok çok selamlar. Videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.